Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel yazlık bir modelimizin anlatımını yapacağım. Tığ işi bu güzel modelimizle çok güzel yelekler, hırkalar, bluzlar yapabilirsiniz. Çok sevilen bir model, aynı zamanda çok kolay bir model. Önden ve arkadan görüntüsü bu şekilde. Tek rengi de iki renklisi de güzel olur. Ben burada tek renk olarak yaptım. Normalde bu e, modelimizi toprak rengi koton iplerle yapılınca çok harika yelek ve hırkalar oluyor. Yakışıyor o renge. Şimdi anlatımına geçiyorum. Bunun için bir miktar zincir çekerek başladım. Şimdi doluyorum. Bir ve ikinci zincir atlayıp üçüncü zincirin içine batarak iki çekişli trabzan yapıyorum. Tekrar dolayıp yandaki zincire batıp yine iki, iki çekişli trabzan yapıyorum. Tekrar yan tarafa aynı şekilde, yani üç tane yan yana iki çekişli trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Bir zincir atlayıp diğer zincire direkt batıyorum dolama yapmadan. Sabitledikten sonra iki zincir çekiyorum, doluyorum. Bir zincir atlayıp diğer zincire batarak iki çekişli trabzan yapıyorum. Yan yana üç tane trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Bir atlayıp diğer zincirin içine batıyorum. İki zincir çekiyorum, doluyorum. Bir atlayıp diğer zincire batıp iki çekişli trabzan yapıyorum. Yan yana üç tane trabzan yaptım. Şimdi bir zincir çekip yandaki zincire batıp kenar trabzanı yapıyorum. Burada zincirle başlangıç yaptım. Zincir yerine sıra sonunda trabzanla bitiş yaptım. Bir zincir çektim, döndüm. Buradaki boşluğa batıyorum. Direkt sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Eli sıkı olanlar dört ya da beş zincir çekebilir. Benim elim gevşek olduğu için üç yeterli geliyor. Buradaki boşluğa battım. bir, iki, üç zincir çekip yandaki boşluğa battım. Zincir boşluklarına batıyorum burada. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Trabzanları atlayıp buradaki boşluğa batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip diğer boşluğa batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip trabzanları atlıyorum. Son kenardaki zincir boşluğuna batıyorum.
Evet, şimdi burada beş zinciri çektik. Döndük. Buradaki ilk boşluk olan yere, yani trabzanların üstündeki boşluğun ortasına direkt sabitliyorum dolama yapmadan. bir, iki zincir çekiyorum. Doluyorum. Aşağıdaki K desenin üstündeki bu boşluğa üç tane trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Alttaki trabzanların üstündeki bu zincirli boşluğun ortasına batarak buraya K oluşturuyoruz. iki zincir çektim, doladım. Alttaki K'nin üzerindeki zincir boşluğuna üç tane trabzan yapıyorum. Yani burada çaprazlama yapıyoruz. iki zincir, buradaki boşluğa batıyorum. iki zincir doluyorum. Bu kenarda bir zincirle döndüğümüz yer vardı. Oraya batıp bir trabzan yapıyorum. Şimdi bir zincir çektim, döndüm. Buradaki boşluğa batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip yandaki boşluğa batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip bu boşluğa batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Diğer boşluğa. Hep boşluklara batıyoruz. bir, iki, üç zincir trabzan atlayıp diğer boşluğa. üç zincir ve kenarda beş zincirli bir dönüş yapmıştık buraya. Bu beş zincirli dönüşün tam ortasında, yani ortadaki üçüncü zincire batmış oluyoruz. Burada K'nin oluşup kenarında düzgün görünebilmesi için. Bir zincir çektim, döndüm. Boşluğa battım. üç zincir aynı yere batıp iki trabzan, e, ikili trabzan, tekrar yine ikili trabzan, yine ikili trabzan. Bu şekilde alttaki K'nin üstüne üç tane trabzan yapmış olduk. iki zincir çektim. Buradaki trabzanın üstündeki boşluğa batıp burada K oluşturuyoruz. iki zincir doladım yandaki boşluğa. Şu an birinci sıranın tekrarını gidiyoruz. Kolay ve güzel bir teknik. Her yerde kullanılabilir.
Birinci sıranın tekrarını böylece yapıp bitirmiş olduk. Yine kenara bakın, alt sırada da aynısını yapmıştım. Bir zincir çekip sıra sonuna bir trabzan. Bu şekilde sürekli olarak birbirini tekrar ederek giden bir modelimiz. Burada olduğu gibi. Çok şık bir model. Evet. Anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.